Merhaba gençler. Bugünkü tekrar e, konumuz aralarında asallık. Normalde bu konu e, EBOB ve EKOK'tan sonra veriliyor. Yani ben ondan sonra daha devam edeceğim, sorularını çözeceğim ama şu anda aralarındaki ilişkiyi anlayabilmeniz adına böyle ufak e, bir e, nasıl diyeyim tanım yapacağım size. E, daha önce çarpanın ne olduğunu, asal sayının ne olduğunu ve asal çarpanın ne olduğunu öğrenmiştik. Asal çarpanlarda e, algoritma yöntemi ve çarpan ağacı yöntemiyle bütün çarpanlarına bakmadan sadece asal çarpanlarının nasıl bulunabileceğini görmüştük. Aralarında asallıkla da kısaca böyle bir tanım yapacağım. Ne olduğunu bir bilin. Hani ona göre e, bağ kurun aralarında. E, şimdi arasında olabilmesi için mutlaka iki tane sayının olması gerekiyor. İki tane sayının ortak bölenlerinin sadece bir olması durumu aralarında asallığı simgeler. Hemen onun bir açıklamasını bir yazalım. Gözümüzün önünde bir dursun. Ona göre zaten tekrar devam edeceğiz. En az iki sayının ortak bölenlerinin sadece bir olması durumuna denir. Peki şöyle bir şey aklınıza gelebilir. E, aralarında asal olabilmesi için ikisinin de asal sayı mı olması gerekiyor veya içlerinden en az bir tanesinin asal olması mı gerekiyor? Hayır, kesinlikle böyle bir kural söz konusu değil. Hemen bu tezi çürütecek bir çift verelim örnek olarak. Mesela on sekiz ve kaç olsun? yirmi beş örneği olsun. Acaba on sekiz ile yirmi beş aralarında asal mı diye bakacağız. Şimdi on sekizin çarpanlarını bir gözden geçirelim. bir ile on sekiz, iki ile dokuz ve üç ile altı var. Öyle değil mi? Bütün çarpanları bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. yirmi beşe bakıyorum. yirmi beşin çarpanları bir, beş ve yirmi beş. Şimdi bunların ikisi de asal değil gençler. Bakın asal olabilmesi için ne olacaktı? Yalnızca bire ve kendisine bölünebilmesi gerekiyordu. Halbuki bu bir ve kendisi haricinde ikiye, üçe, altıya ve dokuza bölünüyor. Aynı şekilde bu da geçerli. Bakın yirmi beş asal sayı değil. Neden? bir ve yirmi beş, yani bir ve kendisi haricinde ayrıca bir de beşe bölündüğü için ikisi de asal değil. Ama bunlar aralarında asal. Neden? Çünkü ortak olan tek bir bölen var. O da bir olacak. O yüzden on sekiz ile yirmi beş aralarında asal diyebiliriz. Yani bu aralarında asallık sayıların asal olup olmamasıyla hiçbir ilgisi yok. Bu aralarında asallıkla alakalı böyle birkaç size e, hap bilgi sunacağım. Ne demek bu hap bilgi? Size böyle mesela doğru yanlış sorularında özellikle hani okul sınavlarınız için e, bu bilgiler çok önemli.
E, doğru yanlış sorularında ya da ne bileyim boşluk doldurma sorularında sizin kavram bilginizi ölçebilecek nitelikteki sorularda çok çok ihtiyacınızı karşılayan şeyler olacak. E, birincisi şu. Bir bütün sayılarla arasında asaldır. Ne demek bu? E zaten birin başka hiçbir böleni yok ki. Yani bir haricinde başka bir böleni olursa aralarında asal olmuyordu, öyle değil mi? Bir bütün sayılarla arasında asaldır dedik. Yani istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. İsterseniz bir ile işte atıyorum yüz beş bin yazın. Ne olacak burada? Yine aralarında asal olacak. İkinci bilgi şu. Ardışık iki sayı arasında asaldır. Hemen bir örnek verelim. Ardışık iki sayı yazıyorum şuraya, atıyorum. yedi ve sekiz olsun. Bakın bunlardan evet bir tanesi asal ama diğeri asal değil. yedi ve sekiz aralarında asaldır. Neden? Çünkü yediyi bölen bir ve yedi vardır. sekizi bölen bir, iki, dört ve sekiz vardır. Ortağına baktığınız zaman yine sadece bir olduğu için ne olması gerekiyor burada? Aralarında asallık kuralını sağlayacak. Neymiş? Ardışık iki sayı arasında asaldır. Sorular genelde EBOB ekok soru e, mantığında da buna hani sizin hızınızı kesecek veya size hız verecek soruların arasında bu bilgiler yer alır. Eğer siz mesela ardışık iki sayı arasında asaldır bu bilgiyi bilmiyorsanız e, sizin hızınızı düşürü, düşüren cinste sorular mutlaka karşınıza gelecektir. İkinci bir, üçüncü bir bilgiye geçecek olursak nedir o da? Çift sayılar kendi aralarında asla asal olamaz. Neden? Çünkü çift demek ne demektir zaten? İkiye bölünebilir demektir, öyle değil mi? Şimdi siz eğer on altı ve yirmi olsun mesela. Siz eğer on altı ve yirmi gibi iki tane çift sayıyı aralarında asal veya değildir diye karşılaştırırsanız bunlar çift sayı olacağı için bir haricinde ortak olarak bir de çift oldukları için ikiye bölüneceğinden dolayı ne olacak burada? Aralarında asal olmayacak otomatik olarak. Ne oluyor? Çift sayılar kendi aralarında asal olamazlar demiş. Aralarında asal olamazlar dedik. Ee, peki tek sayılarla aralarında asal olabilir mi? Evet, bakın on sekiz ile yirmi beş. Peki bütün teklerle aralarında asal mıdır? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Ee, Yani böyle bir genelleme yapamazsınız. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Şu birkaç tane soru bankasında çok hoşuma gitti, denk geldi bu tarz sorular. Şimdi doğru veya yanlış sorularından gitmiştik ya, yola çıkmıştık ya. Bu da o tarz bir bilgiydi. Doğru yanlış bilgisiydi. Gençler, şu cümledeki altını çizeceğim yere özellikle dikkat edin. Asal sayılar kendi katları haricinde kendi katları haricinde bütün sayılarla aralarında asaldır. Şimdi siz mesela gözünüze bir tane asal sayı kestirdiniz diyelim. Bu asal sayı bütün sayılarla aralarında asal değildir. Kendi katları haricinde demeniz gerekiyor orada. Hemen yazalım mesela on yedi ve elli bir. Ne kadar da asal görünüyorlar, aralarında asal görünüyorlar değil mi? Halbuki on yedi ve elli bir aralarında asal değildir. Neden? Çünkü elli bir on yedinin üç katı olduğu için, hani dedim ya ben size kendi katları haricinde diye. O yüzden on yedi elli bir, şey elli bir on yedinin üç katı olduğu için bunlar mesela on yedinin çarpanları bir ve on yedi, elli birin çarpanları bir ile elli bir, üç ile on yedi eşleştirmesini yaptığımızda şu birler evet ortak ama bir de on yediler ortak. O yüzden bunlar aralarında asal değildir. Peki kendi katları haricinde aralarında asal mıdır? Evet, kendi katları haricinde aralarında bütün sayılarla arasında asaldır diyebiliriz. E, bugünkü konumuzda aralarında asallıkla alakalı size biraz tanımlama yaptım. Ve bu tanımdan yola çıkarak da e, dört tane hap bilgi sundum size. Bunları aslında zaten hani oturup düşündüğünüz zaman sizin de bulabileceğiniz şeyler. Neden? E çünkü mesela bunların hepsinin bir neyi var? İspatı var. Atıyorum bir ile yüz beş bini yazdım ya size. Bir bütün sayılarla arasında asaldır. Ben size bu bilgiyi vermesem dahi hani bir şekilde bu bilgiye ulaşırsınız ama sınavda zamanınızı yer. Unutmayın gençler, bilgi sadece yeterli değil. Sınavda o bilgiyi doğru zamanda kullanmanız önemli sizin için. Ee, bu şekilde bunları eğer hani sorularda uygularsanız hızlanacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki derste yine EBOB, EKOK'u anlattıktan sonra tekrar aralarında asallığa dönüş yapacağız sizinle.